Evet değerli danışanım. Şimdi ben senin için bana sıkıntıyla gelen, bana sorunla gelen değerli danışanım, senin için ben bugün bir arınma yapacağım. Belki de bugüne kadar böyle bir arınma ne duymadın ne görmedin. Bu arınmanın en büyük faydası odur ki sen bu arınmadan sonra farklı bir hayat kararları vereceksin. Beynin aydınlanacak, ruhun aydınlanacak, zihnin ferahlayacak. Bu arınma seni bedeninde, canında, kanında herhangi bir negatif enerji varsa, herhangi bir kara kuvveler varsa, bilinçaltı yaraların varsa, senin üzerinde herhangi bir etkileşim varsa, bu arınma seni tamamen ferahlatması lazım. Arınmaya sonuna kadar bakıyorsun. Okuma zamanı, kalp çarpıntısı, daralma, bunalma görebilirsin. Asla vazgeçmiyorsun. Şu an sana kutsal topraklardan gelmiş mumu yakıyorum ve Allah'ın güzel isimleriyle, duasıyla arınma yapıyorum. Bu arınma sana çok büyük fayda edecek. Senin bedeninde, kanında, canında herhangi bir nazar, göz, geçmişten gelen, bilip bilmediğin, görüp görmediğin, aklının ucuna bile gelmediği ağırlık, bilinçaltı sıkıntıların, çocukluğundan yaşadığın üzüntülerini hepsini arındıracak. Bunun için bana odaklan, ateşe odaklan ve ben sana şu an okumaya başlayacağım. Bunu dinlerken yalnız bir odada okuyacaksın ki dinleyeceksin. Orada söylediklerimi söyleyeceksin ve bu proseste nasıl olacağını sonra bana ses at. Bana ses at ki ben bakayım sana nasıl etkileşim oldu. Sadece ateşe bak ve beni dinle. Sadece ateşe bak ve beni dinle. Umarım bu arınma sana maddi manevi kapılar açacak. Para blokajları, uğursuzluklar, şanssızlıklar, ilişki sıkıntısını çözecek.
Ne niyetle bu arınmaya bakarsan o niyete baktığın günden sonra ulaşmaya çalışacağım ve ulaşacağım. Allah en büyüktür ve en kudretlidir. Tek yaradanımız O'dur. Niyet ettim senin kalbindeki niyete karşı güzel bir okuma ve şifa çalışması yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhiye. Kul uhiye. Beni dinlerken lütfen dikkatin hiçbir yere dağılmasın. Full full bütün beynin, zikrin, fikrin, her şey bende olsun ki sözler, kutsal sözler ve bu kutsal sözlerin her harfi senin hücrelerinde gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhuye. Kul uhuye. İlleye. İlleye. Ene hüstema. Ene hüstema. Nefrun. Nefrun minel cinni. Nefrun minel cinni fekallu inne semayinna Kur'anen aceben. Kur'anen aceben. Yahdi ile ruşti. Feomenna. Feomenna bihi. Velen nuşrike. Velen nuşrike. Bir Rabbina ehadden, bir Rabbina ehadden ve ennehu ve ennehu teala ve ennehu teala ceddu Rabbinna Rabbinna metehazze metehazze sahibeten vela veledden vela veledden ve ennehu ennehu hu hu seni temiz nefesimle üflüyorum. Tamamen nefesimin enerjisiyle başından ayak ucuna kadar enerji gitmesini istiyorum. Ve ennehu teala ceddu Rabbina ve ennehu teala ceddu Rabbina metahazze sahibetten vela veletten ve ennehu kanne yakullu Sen bunu dinledikçe kalbin sıkışabilir, daralabilirsin ama kendini zorlayacaksın, sonuna kadar dinleyeceksin. Çünkü ben bile okudukta nasıl bir enerji olduğunu hissediyorum. Ve ennehu kanne yekullu sefihune Allahi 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 Şedattan, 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 şedattan ve enna zannenna enlen yekulen insu vel cinnu alallahu kezben allallahu kezben ellen tekule insu vel cinnu allallahu kezben ve ennahu kanne ricallun ve ennehu kanne ricallun minel insi yevuzune bir ricalin minel cinni minel cinni minel cinni. <coughs> Arkadaşlar, inanın beni bile bu enerji silkeledi. Bu demek değil ki bende negatif olamaz. Bende de olabilir, ben de insanım. Enerji içinde yaşıyoruz. O yüzden düşünün, o kadar sözlerin ve kelimelerin, heriflerin o kadar muhteşem nefesi var ki, inan ki bu sana şifa getirmezse ben o zaman hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü Allah'a sığınıyoruz. Allah ve onun ayetinden ve ayetin hüddamlarından yardım istiyoruz. Nasıl oldun? Nasıl oldun? Bana muhakkak ses kaydı atacağım. Ve dikkatini dağıtmayacaksın, ateşe bakacaksın, ateşte ne görürsen, ne hissedersen hepsini bana söyleyeceksin. Ve enna zannenna en len tekulen insu su tekilen insu vel cinnu vel cinnu allallahu kezben ve ennennahu kanne ricallun minel insu yevuzine yuzine yuzine.
Biricalin minel cinni veza vezaduhum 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 rehekkan rehekkan. Bu arınma sana bir hafta içinde bedeninde gezecek. Arınacağın, işlerin yoluna girecek, beynin aydınlanacak, gözün önünü görecek. Herhangi bir hayatı sınavların varsa kazanacaksın. Çünkü bu çalışma direkt beyinde olan kitlemeni, hayatında olan herhangi bir engeller varsa onun önünü alacak. Bu arınmadan sonra doğru düşüneceksin. Bu arınmadan sonra sen ferahlayıp doğru kararlar vereceksin. Ben buna inanıyorum. Sen de inanırsan şifalanacaksın. Sen de inanırsan şifalanacaksın. İnşallah, inşallah, inşallah. Allah'ın kudretinden sorgu sual olmaz. Umarım ki bu arınma senin hayatına güzellikler getirecek. Sesimle, nefesimle, tamamen enerjiyle, hüddamların enerjisiyle öyle bir bedeninde enerji coşkusu olacak ki buradaki yanan kokulu mumun mumu sana gelecek kokusu. Hiç de şaşırma. Çünkü buradaki enerjini sana öyle bir şekilde gönderiyorum ki senin bütün hayatın yoluna girsin. Senin bütün işlerin yoluna girsin. Bilinçaltı yaraların, üzüntülerin, geçmişin, aile içi sıkıntıların, daralmaların, ilişki sorunların, parasal sıkıntıların hepsi beynimizde birikmiş ve beynimizi arındırıyoruz, beynimizi temizliyoruz ve beynimizle kararlar veriyoruz. Etrafımıza güzel bir enerji saçarak dinliyoruz. Bu danışanıma özeldir ki bu danışanım, inanıyorum ki benden danışmanlık aldığı için şifalanacak. Onun derdine derman ancak ve ancak Allah'tadır. Allah tek kurtarıcımsın. Benimle beraber söyle, Allah'ım tek kurtarıcımsın. Allah'ım tek kurtarıcımsın. Bütün canımda kanımda olan beyinsel bunalımlar, sıkıntılar, daralmalar, hepsinden sana geliyorum. Düşüncelerimin sonlanmaması, çare bulunmamak derdinden sana geliyorum. Sen öyle bir kudretsin ki göreceğin sesim sesine ulaşacak diyeceksin. Benimle beraber tekrarla ki sesim bu enerjiyle göklere yükselsin. Göklerde tamamen evrensel olarak yayılsın sana ve senin sevdiklerine şifa getirsin. Ve sen de dua edenlerden ol. Sen de başkalarını düşünenlerden ol.
Etrafına bak. Hep eksikler yaşayanlarla empati yap. Hiçbir zaman senden üstünlerle empati yapma. Çünkü sen kişiliği olarak herkesten, yaratılış olarak herkesten üstünsün, onun değerini bilmiyorsun. Kendi özgüvensizliğini, kendi içinde olan şaşkınlığını, şaşırtmak durumda olan, sana saldırı olan negatif enerjileri, bu negatif enerjiler her şey olabilir. Göz, nazar, soydan gelen negatif, soydan gelen karmalar, anne babanın yaptığı yanlışlar, senin kendi yaptığın yanlışlar olabilir. Bunlar hepsi birikiyor. İsmine söylenmiş, soyuna söylenmiş, ailene söylenmiş, kesilmemiş adakların ağırlığı olabilir. Borçlar olabilir, hak olabilir. Bilemezsin. Kimde, nerede, ne zaman kimin ahını aldın? Belki diyeceksin ki ben hiçbir yanlışım yoktur, hiçbir günahım yoktur diyeceksin. Çünkü hepimiz kendimizi ak su, duru su gibi biliyoruz. Ama hepimizin de insanız, beşeriz, şaşarız. Tek yanlış olmayan Allah'tır. O yüzden de geçmişinde olan sıkıntıları bir tarafa bırakıyorsun. Önün açılsın diye ferahlıyorsun. Beynindeki tıkanıklığı, beynindeki arızalardan kurtuluyorsun. Bana geldinse benim sesime geldin, nefesime geldin, enerjimin frekansına geldin. İnsanlara olan sevgime geldin. Umarım bu sesim sana şifa olur. Ve enne zannenna enlen tekulen insu vel cinnu allallahu kezben ve ennahu kanne ricallun minel insi yavzune biricalin minel cinni fezadduhum rehekkan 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 ve ennennahu zannu kema zannendum ellen yebasalahu ehadden. Eğer içinde cin, musallat bu gibi sıkıntılar varsa bu sese, bu frekansa dayanamaz. Sen gözyaşı, titreme, mide bulantısı, ishal, ağlama yaşayabilirsin. Eğer uykuya gidersin, yarım bırakırsınsa demek ki üstündeki ağırlık asla şifa bulmanı istemiyor. Sen onunla savaşacaksın. Sen onunla tamamen savaşıyorsun, arınıyorsun, Allah'a sığınıyorsun. Allah'a sığınıyorsun. Ve ennânu zannu kemma zannennatum ellen yebasallahu ehadden ve enna Lemesne semde fevecedunaha muliyet harayesen şediden ve şuhuben ve enne kunna nakudu minha mekaide lissemmi femen yestemilane yecid lahu şihaben resaden resaden ve enne ve enne la nedri eşerrun uride bimmen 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 filarde em erade bihim rabuhum reşedden. Allah'ın ve onun yarattığı melekler şifa getirsin bedenimize, canımıza diyeceğim. Şifalandım. Bütün sıkıntılı olan insanlara şifa iste Allah'tan. Bir tek kendini değil, etrafını, dünyanın yaratılışı, her şeye dua et ki onlara gönderdiğin iyi niyet, iyi şifa dileklerin sana kat bakat geri gelsin. Yaşanılan bu dünyanın azaplarına bak ve azap çekenlerden olmaman için şükret ve Allah'a sığın. Şükret. Her gün yaşadığın güzellikler, yaşadığın o güzel günler namına şükret. Çünkü eğer desen ki ben kötüyüm, ben şuyum buyum, bir de dön arkana bak. Felaketlere bak, afetlere bak, ölenlere bak, depremlere bak. Kanserden, ağrı acı içinde kıvrananlara bak, şükret. Şükretmediğin içinde şükür kapısı sana yaklaştı. Allah'ın sesi yok ki insanlar Allah'a güvensin, inansın ama Allah'ın yerde onun varoluşunu belli eden yüzlerle binlerle kanıt var ki, milyonlarla kanıt var ki sana kanıt mı lazım? Sen yarandığın güne şükret. Bedeninin yaratılışına, ruhuna ve azmine şükret. Ayağa kalk, kendini toparla, kendine gel ve yaptığın yanlışların farkına bak. Allah'a karşı isyan etme. İsyan edersen kendine edersin. O hiçbir şey kaybetmez. Onu seven ve onsuz ona Sonsuz sığınanların sayı hesabı yok. Sen kendin için ona sığın, ondan medet um. Bir tek kurtarıcımız odur. Bir tek kurtarıcımız odur. Ve bu videonu yedi kere izle, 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 tam ferahla, kafanı toparla, hayatına çeki düzen ver. Ne yapacaksansa yap, üstüne düş, doğandan, enerjinden uzak kalma. İnşallah Allah öyle bir güç ki sana yardımcı olacak. Amin. Aldım kabul ettim dedinse Allah'ım sana şifa, şifa, şifa getirsin. Amin. Bana ses kaydı at ki bakayım nasıl faydası oldu mu olmadı mı? İnşallah olmuştur. Ay geçmez bu. Asla geçmez. <clears throat> Arkadaşlar kapatacağım, bir daha açacağım arkadaşlar. Diğer kanaldan olabilsin açtım. Veya danışanlarıma döneceğim. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Buna yedi kere izleyin. Sonra bana danışanlarım ses atsın.